Hikayemiz iki bin on beş yılında geçiyor. Her şey bir video ile başladı. Videodaki baba, ailenin yeni üyesini almak için bir yetimhaneye gidiyordu. Kızıl saçlı bir kız da merdivenlerde onu bekliyordu. Sonrasında da kız arabaya binip en sevdiği oyuncağı eline alarak yeni babasının yanına oturuyordu. Kız ilk başta oldukça çekingendi ama yeni babası onu babacan bir biçimde okşayınca çok rahatladı. Ardından da bu küçük kız her şeyin güzel olacağına inanarak gülümsedi. Yeni eve giderken kız acıktı ve neyse ki babası yanında atıştırmalık taşıyordu ve kız babasının verdiği atıştırmalığı büyük bir zevkle yemeye başladı. Ardından da güneş ağaçların arasından parlarken yolu izlemeye devam etti. Evde ise başka bir kız resim çizmekle meşguldü ve annesi bu kızı yanağından öptü. Bu sırada bu evin babası aileye yeni katılan kızla birlikte eve girdi. Resim çizmekle meşgul olan kız da bu yeni kızıl saçlı kızı sevinçle karşıladı. Ve bu iki kız arasında bir bağ kuruldu. Ardından da hala çekingenliğini tam olarak üstünden atamamış bu kız yeni annesine yaklaştı. Annesi de ona gülümsedi ve diğer kızla birlikte onun saçını örmeye başladılar. Zamanla bu yeni kız aileye daha da kaynaştı ve gayet mutluydu. Ama ne yazık ki işler hep böyle gitmedi. Kız yüksek sesten ve parlak ışıktan çok rahatsız oluyordu. Sonradan da kötü şeylerin ardı arkası kesilmedi. Mesela küçük kız bir keresinde yanlışlıkla annesinin şarabını örtünün üzerine dökmüştü. Ve bu yüzden de annesi onu azarladı. Ayrıca diğer kız yeni kızın en sevdiği oyuncağı elinden alıp ona vermemişti. Kızıl saçlı kız da annesinin onunla ilgilenmesini sağlayabilmek için sürekli annesine bir şeyler anlatıyor ve onu rahatsız ediyordu. Anne de bu durumdan çok rahatsızdı ve kızı sürekli tersliyordu. Sonra da bu kız babasıyla vakit geçirmeye karar verdi ama babası da bilgisayarla meşguldü ve o da kızı tersledi. Daha da kötüsü yeni ailesi kızın onlarla birlikte yemek yemesine izin vermiyordu. Kız onların başını bu kadar ağrıtınca da aile bu kızı niye eve aldıklarını sorgulamaya başladı. Bu kıza istediği özeni gösteremiyorlardı. Kız da çok fazla ilgi istiyordu. Ardından bu kızın icabına bakmaya karar verdiler. Baba kızıl saçlı kızı alıp bir toprak yola götürdü. Kızı arabadan indirirken de her şey iyi olacak anlamında kızını son bir kez okşadı. Sonra da garip bir şekilde kızın oyuncağını alıp çimenlerin arasına attı. Kız oyuncağını almaya gidince de baba hemen arabaya atlayıp uzaklaştı. Kız da olduğu yerde durup babasının uzaklara gitmesini izledi. Kimsesiz ve çaresizdi. Belki de çok geçmeden babası geri döner diye düşünüyordu. Baba kızdan uzaklaşırken bir yandan da dikiz aynasından kızı izliyordu. Acaba yaptığı şeyden pişman mıydı? Yoksa kızın onu takip etmediğinden emin mi olmak istiyordu? Ama adamın aynadan gördüğü şey bir kız değildi. Adam aynadan bakınca kızıl tüylü bir köpek görüyordu.
Bu videonun adı Hediye, The Gift ve Macaristanlı film şirketi Deadlands Pictures tarafından çekildi. Bu videonun çekilme amacı insanların alıp sonra da sokağa attığı evcil hayvanlara dikkat çekmek. Bu videoda bir köpeğin tıpkı bir kız gibi gösterilmesi, insan da olsa, hayvan da olsa ailenin bir üyesini sokağa atıp terk etmenin kötü bir şey olduğunu vurgulamak. Videonun yapımcısı hayvanlara kötü davranan kişilerin bir çocuğa da kötü davranmasının oldukça olası olduğunu vurguluyor. Bu video amacına çoktan ulaşmış gibi görünüyor. Yalnızca YouTube üzerinde yirmi dört milyondan fazla kez izlenmiş.